Karaman'da 22 yaşındaki genç yaralandı. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'da meydana gelen talihsiz bir kaza, şehirdeki trafik güvenliğine dair endişeleri yeniden gündeme getirdi. Olay, Tahsin Ünal Mahallesi'nde bulunan Atatürk Bulvarı üzerinde gerçekleşti. Edinilen bilgilere göre 22 yaşındaki Ahmet Yunus Ş., yolun karşısına geçmeye çalışırken Murat D. yönetimindeki 42 E 5790 plakalı Skoda marka otomobilin çarpması sonucu yaralandı. Kaza anında çevrede bulunan vatandaşlar hemen yaralı gencin yardımına koşarak ilk müdahaleyi yaptı. Ancak olay yerine intikal eden sağlık ve polis ekipleri kaza sebebiyle oluşan yoğun trafik nedeniyle ulaşımda zorluk yaşadı. Bu durum acil sağlık hizmetlerinin zamanında ulaşımını engelleyerek yaralıya ulaşma sürecini uzattı. Ahmet Yunus Ş., olay yerine gelen ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye ulaştıktan sonra tedavi altına alınan gencin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayın ardından hastaneye akın eden yakınları durumu öğrenince büyük bir rahatlama yaşadı. Kazanın ardından yerel polis ekipleri olay yeri incelemesi yaparak kaza ile ilgili detaylı bir tahkikat başlattı. Kazanın sebebi sürücünün dikkatsizliği mi yoksa yayanın dikkatsizliği mi olduğu konusunda incelemeler sürerken yetkililer bu tür kazaların önlenmesi için sürücü ve yayaların dikkatli olmaları gerektiğini vurguladı. Karaman'daki bu üzücü kaza trafik güvenliği konusundaki farkındalığın artırılması gerektiğini bir kez daha ortaya koydu. Yerel halk yetkililerden bu tür olayların tekrar yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınmasını talep ediyor. Olayla ilgili gelişmelerin takip edileceği bildirildi. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.